Bir kişinin bir kişi katında hürmeti, izzeti kalmaya, atanın ananın oğula kıza şefkati ve merhameti olmaya, oğul ve kız hot anları hergiz riayet kılmaya, atalar tururken oğullar söyleye, analar tururken kızlar buyruk eyleye, ol günleri görmeden söyledim, e, ol günleri görmeden söyledim ben Dede Korkut, görmüşçe inanın bana Oğuz kavmidirler, ol günlere komagıl benim canım algıl Kadir Tanrım. Efendim saygılar sunuyorum. Teşekkürler.
Efendim çok teşekkür ederim. Ee, ilginç bildiriniz için. Ee, bu konuda sorusu olan acaba var mı? Pek görünmüyorum. Herhalde konuyu tamamıyla anlatmış oldunuz. Ee, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, son konuşmacıya geliyoruz. Buyurun.
Değerli başkan, kıymetli hocalarım. Ee, konumuz Oğuz grubu Türk destanlarında nökerler ve bunun bağlamında nökerler kurumu olacak. Ee, ulaşabildiğimiz kaynaklar nispetince nöker kavramının ekseriyetle tarihsel, sosyal ve dil bilimsel açıdan e, üzerine durulduğu ve çalışmaların bunun e, bu minvalde yapıldığını görüyoruz. E, burada belli başlı isimleri saymamız gerekiyor konuyla e, alakalı çalışmalar yapan. Boris Yakovlevich, Vladimir Sov, e, Faruk Sümer, Osman Nedim Tuna, Halil İnalcık, Ahmet Caferoğlu, e, Christopher Beckwith, e, Sergey Agacanov gibi araştırmacılar nökerlik konusuna özellikle Oğuz grubu ve ondan önceki dönem açısından nökerlik kurumuna değinmişlerdir. E, kelimenin e, aslı tek bir kaynak haricinde e, Moğolca olarak görülmektedir. Yalnızca İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın Osmanlı Tarihine Metal e, adlı eserinde kelime e, Uygurca menşeli olarak e, sunulmuştur. E, genel kanaat itibariyle tanımlardan da yola çıkarak e, Moğolcadan Türkçe, Moğolcadan Türkçe'ye ve Farsça'ya başta olmak üzere e, e, diğer Türk lehçelerine de e, kelimenin e, nökür, nöhör, nökör ve nökr e, ve nöker e, asıl şekli, nöker şekliyle geç, e, bulunduğunu görüyoruz. E, başta Moğolların gizli tarihi olmak üzere e, Türk kültür dünyasında e, Eftufetü Zekiye, Tarihi Cihan Güşa, Bezmü Rezm, Kitab-ı Dede Korkut, e, Garipname, Tevarihi Ali Osman gibi eserlerde ve edebi ve tarihi eserlerde de nöker e, ifadelerine rastlanmakta. E, bununla ilgili örnekler verilmektedir. Bu eserler toplamında e, nöker kelimesinin e, daha çok hizmetçi, yaver, arkadaş, yoldaş ve dost, bazı ağızlarda e, karı, kuma ve koca gibi anlamlarda e, kullanıldığını görmekteyiz.
E, bilhassa e, kavramın ortaya çıktığı e, Moğol döneminde nökerlik kurumu ile ilgili e, bilgileri e, biz Rus Mongolist Vladimir Sisov'dan e, almaktayız. Onun Moğolların İçtimai Teşkilatı eseriyle e, yine Moğolca e, Nökür başlıklı makalesinden özellikle dilbilimsel açıdan e, takip etmekteyiz. E, kaynakların bize işaret ettiği nökerlik kurumunun bu isimle ilk olarak dediğimiz gibi Moğollar arasında görüldüğü, e, ancak bazı araştırmacılar tarafından e, nökerlik adıyla olmasa bile e, andalık kurumu, yoldaşlık kurumu, fedailik kurumunun e, Türk kültür tarihi açısından e, İskitler dönemine kadar e, uzandığı e, belirtilmekte. Ee, özellikle araştırmacı Christopher Beckwith e, bu kurumu İskitlere dayandırmakta e, ve e, kanıt olarak da hiciv ve belagat ustası Rusya'nın e, İskitler hakkındaki e, and içme, e, kan kardeşliği ve andalık kurumu e, hakkındaki göndermelerinden e, yararlanmaktadır. E, yine e, Türk kültür e, çevresi dahilinde merhume Emel Esin'in e, Türk Kozmolojisine Giriş adlı eserinde e, Çu döneminden Hun, Tabgaç, Ak, Akhun, Göktürk, Uygur, Hakani ve e, Oğuz sahalarındaki Alplı kurumundaki kurumundan saray teşrifatında yer alan bu yapılanmadan bahsettiği ve bunlarla ilgili eski inançlar temelinde oluşturulmuş pratikleri ayrıntılarıyla açıklamıştır. E, bu kurumda, Alplı kurumunda, yoldaşlık kurumunda e, ki görsel yansımaların bir takım danslarla, edebi yansımaların ise destanlarda görüldüğünü e, ifade eder. E, Moğollar arasındaki nökerlik hakkında Vladimir Sov'un biraz önce de bahsettiğim Moğolların İçtimai Teşkilatı adlı eserinde zengin ve doyurucu bilgiler verilmektedir. E, Vladimir Sov, nökerliğin Moğol halkı arasında mecburen yapılmak zorunda kalınan bir durumdan e, eserinin başında belirtirken ilerleyen e, sayfalarda nökerliğin bazı durumlarda e, bey çocuğu, beyler tarafından ya da halktan, e, kişiler tarafından e, isteyerek de e, bu kuruma dahil olunduğu hakkında bilgiler verir. Yine nökerliğin e, sadece Avrasya, e, Asya toplumlarında değil, e, Batı toplumlarında da e, örneğin Alman eski Cermen e, muhafızlarında Mannschaft adıyla e, karşımıza çıkıyor. Yine Rus muhafızları e, Drujnalar e, şeklinde karşımıza çıkmakta. E, yine Japonlarda Ronin e, kurumu e, yine Moğollardaki e, nökerlik e, kurumuyla e, muadil bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ve hatta e, Moğolların Gizli Tarihi adlı eserde e, Cengiz Han'ın e, kendisine çok sadık ki e, kitapta e, Cengiz Han'a birer köpek gibi sadık oldukları ifadesi belirliyor. Dört nökerden bahsediliyor. Bunlar Cebe, Hubilay, Celme ve Sübetay isimleriyle anılmakta.
Ee, yine Türk tarihi açısından e, Selçuklular dönemi olsun, Akkoyunlular dönemi olsun, Osmanlı Beyliği'nin özellikle kuruluş yıllarında olsun e, bu nökerlik kurumuna e, yoldaşlık, e, dostluk e, isimleriyle Gaziyan e, sınıfı dahilinde karşılaşmaktayız. E, tarihçi Halil İnalcık e, yine Anal Okulu'nun önemli temsilcilerinden Mark Bloch'tan atfen yaptığı e, bilgi, bilgiyle Batı'da Commendatio veya Mannschaft şeklinde bu kurumun yaşadığını belirtmekte. Ve e, Neşri tarihi olsun, e, Aşık Paşazade tarihi olsun, buralardan da bu tarihi e, eserlerden de örnek vererek özellikle Osman Bey döneminde e, kendisinin yanında olduğu, gazalara aktif biçimde katıldığı e, kişilerden bahsetmektedir. Mesela önceleri kendisine tutsak düşen Harmankaya Tekfuru Köse Mihal'den bahseder ki bu e, önce Osmanlı'ya, Osman Bey'e nöker olmuş bir kişidir. E, ve daha sonra akınlarda her zaman yanında olmuş, e, toprak Osman Bey tarafından kendisine ihdas edilen toprakta e, hüküm sürmüş. E, bu toprağı, bu coğrafyayı bayındır hale getirmiş kişi olarak ifade eder. Yine aynı şekilde Selçuklular döneminde e, ve Akkoyunlu döneminde de nökerlik kurumunun e, muharip bir sınıf, ancak ordudan farklı ve ayrı muharip bir sınıf, e, hanlar ve beyler başta olmak üzere beyzadelerin yanında e, onlara özel hem şahsi işlerinde hem akınlarda, e, fetihlerde yanlarında olan e, kişiler bir e, zümre olarak, bir komite olarak bahsedilmiştir. E, asıl konumuz Oğuz destanlarında nökerler. E, ancak bu asıl konumuza geçmeden önce kısaca e, nökerlerin bir nebze muadili olarak sayabileceğimiz kırk yiğit e, kavramından da kısaca bahsetmek istiyorum. E, benzer özelliklere, hatta bazı yerlerde onların emsali olan kırk yiğit e, konusuna araştırmacı Abdülkadir İnan, e, merkezi kahramanın yanında yer alan ve genel adlandırmayla kırk yiğit olarak sembolize eden merkezi kahramanın ana yardımcı kuvvetlerinin yüksek barbarlık kültürüne ulaşan küçük ve büyük derebeylikleri ellerinde tutan alpların çevresinde teşekkül ettiğinden bahsetmekte. E, ve bunların destanlarda göründüğünü belirttikten sonra e, özellikle Altay ve Yenisey destanlarını bunların haricinde tutarak destanlarında, Türk destanlarında göründüğünü söylemektedir. Yine aynı şekilde e, içi olanlar, çehreler, e, naipler, ınakları da e, bu gruba bazı farklılıklar olmak üzere bu gruba dahil etmektedir.
E, burada metin merkezli bir çalışma e, e, olmak durumunda. E, kullandığımız metinler e, Uygurca Oğuz Kağan e, Destanı, Reşidettin'in e, Oğuzname tercümesi, yine e, hocalarımın da e, özellikle belirttikleri, üzerinde durdukları Dede Korkut e, boyları, e, Andalıp Oğuznamesi gibi e, ve bazı e, tarihi eserlerde yer alan küçük Oğuzname parçalarından e, ben örnekler sunmaya çalışacağım. Çok fazla vaktinizi almadan. Öncelikle Uygurca Oğuz Kağan Destanı'ndan e, bahsetmek istiyorum. E, Willy Bank ve Reşit Rahmeti Arat tercümesinde e, gördüğümüz e, Oğuz Kağan Destanı'nda nöker kelimesinin karşılığı mahiyet olarak verilmiştir. E, bunun haricindeki e, askerler için ise ayrıca çeri ifadesi kullanılmıştır. E, hatta merhum Bahattin Ögel e, bu destandaki bu destanın Cengiz Han sonrası kalem, kaleme alınan bir destan olduğunu destanda yer alan başta nöker olmak üzere diğer Moğolca kelimelere bağlamaktadır. Ee, burada söz konusu nökerlerin ismi zikredilmez. Ee, ancak Oğuz Kağan'ın mahiyeti veya askerleri, bizzat yanında olan askerleri e, arasında yer alan bazı kişiler e, medeniyet kahramanı olarak da e, bize sunulmuştur. Ancak bu tipin yanında e, Oğuz Kağan e, yaptıkları işlerden dolayı onları hem ödüllendirmiş hem de onlara e, bu işlerle alakalı e, ayrıca isimler vermişler, vermiş ve bulundukları bölgeleri e, kendileri kendi adlarıyla yurt tutmalarını e, salık vermiştir. Bu kişiler e, Saklak, Saklap adını alan Uruz Bey'in kardeşi, Kıpçak adını alan Ulu Ordu Bey, Karluk, Kalaç ve Kanlı gibi e, kişilerden oluşmaktadır. E, genel bir değerlendirmeye sonuç bölümünde e, temas edeceğim için diğer destanlara geçiyorum. E, Reşidettin Oğuznamesi'nde ise e, nöker ifadesi iki yerde geçmektedir. Bunların ilki e, Oğuz Kağan'ın Müslümanlığı seçmediği için e, kendisine tavsiye edilen e, kızlarla evlenmediği için babası ve amcalarıyla karşı karşıya gelmesi sonucu e, Oğuz Kağan'ın bunların üzerine kendi nökerlerinin başında e, onlarla çarpıştığını söylediği ifadesinde görmekteyiz. E, bir diğer ifade yine aynı destanda e, Dip Yavgu, Oğuz Kağan öldükten sonra çok sonra devletin başına geçen Dip, Dip Yavgu'yu da Han'da e, kendisine nöker olan Ulaş ve Ulat adlı Salur boyundan iki e, baba oğul e, karşımıza çıkmaktadır. Kendileriyle yine burada da nöker olarak e, karşımıza çıkar. E, kendileriyle yaptıkları sohbete e, Oğuz Kağan e, kendisi onların haricinde kendisine yine e, nökerlik edebilecek, E, diğer devlet, diğer toprakları, ülke topraklarını fethederek oraları yurtlaştıracak, bayındır hale getirecek kişilerin olup olmadığını sorar. E, bu baba oğul da e, muhtelif isimleri vererek Oğuz Kağan'ı e, yeni yerler fethetmek açısından e, aç-, etmeye sevk eder. Yine bir şekilde e, başka bir yerde e, Oğuz Kağan e, oğullarını Rum ve Frenk diyarına gönderirken oğullarının e, yanına dokuz bin e, süvari verir. E, burada da yine sayı fazlalığından dolayı tek tek isimler zikredilmez. Ancak bu dokuz bin süvarinin biz normal bir ordunun haricinde oğullarına tahsis edilmiş e, özel kabiliyette olan şahsi e, savaşçıları olduğunu düşünüyoruz. Yine destanın bir başka yerinde e, Tuman Han'ın e, taifesinden e, askerlerin olduğu, nökerlerin olduğu e, belirtilmekte ama yine e, isim verilmez. Bunun haricinde e, Tuman Han'ın yaptığı seferlerde e, bir yüz süvari e, ibaresi geçer ki bu da yine e, seçilmiş askerlerden oluşan e, bir birliği anlattığı düşünmekteyiz. E, bu bunun haricinde iki tane e, önemli nöker tipi olarak düşündüğümüz e, iki kişi var. E, bunlardan biri Kuru Han'ın e, Sarıkul adlı e, nökeridir ki e, öncelikle e, bu da ilginç, onun nöker yapması, e, mahiyetini almasının hikayesi de ilginç. E, hemen okumak istiyorum. E, Korutegin tesadüfen bir dağ geyiğine ok attı. Sarıkul adında birisi bu oku bulup Kuru Han'a getirdi. Kuru Han o sadakat ve samimiyetinden dolayı bu oku bana getirdi dedi. Ona iyi davranıp kendi leşkerkeş beyliği olarak görevlendir, ile görevlendirdi. Ona bir yer ve yüksek rütbe verdi denmektedir. Bunun akabindeki anlatmada e, Sarıkul'un e, ismini e, aldığı ünvanlardan dolayı ve e, Kuru Han'la olan münasebetinden dolayı Antlı Sarıkulbaş adını aldığını görüyoruz ki bu antlı ifadesinde e, bir andalık e, kurumunun da yürütüldüğünü tahmin etmekteyiz. Son olarak bu destan e, içinde e, Arslan Han'ın e, Suvar ülkesinden yine Suvar adıyla bir e, köle e, aldığını e, görmekteyiz. Ki destanda Gulam yani iç oğlan olarak geçmektedir bu kişi Suvar. E, onun özellikleri de e, çok hünerli olması, kahraman, çevik ve cana yakın olması olarak belirtilmekte. Onun haricinde e, padişahın çok yakınında yani e, Arslan Han'ın çok yakınında olduğunu ve hatta padiş e, öylesine ki öylesine ınak idi ki, ki burada inak ifadesi kullanılır, beylerin ve vezirlerin huzurunda padişahın kulağına gizlice söz söyleyebiliyordu diyerek padişaha olan inanılmaz yakınlığı, padiş ki karşılıklı olarak padişahın da bu kişiye duyduğu güven e, vurgulanmaktadır. Dede Korkut boylarında ise yine nöker ifadesi e, az da olmak üzere geçmekte. Ancak burada e, asıl vurgu e, kırk yiğit ibaresiyle yapılan e, asker ve hizmetlilere yapılmıştır. E, çoğunlukla kırk yiğit ifadesi, kırk kız, kırk ince kız, e, sadece e, erkek olan alplar için değil, e, örneğin bir Kazan'ın eşi Burlu Hatun'un da mahiyetinde ve hizmetini gören kırk kız bulunmaktadır. E, kırk yiğit kurumu da diyebiliriz buna, bu gruba, bu e, zümreye bu şekilde ifade edilir. Ancak e, önceki saydığımız e, mahiyetindeki ve öz, özellikle savaşçı özellikleriyle o, e, karşımıza çıkan kişilerin e, hepsi olumlu özelliklere sahiptir. Ancak buradaki kırk e, yiğit, bazı e, alpların kırk yiğitlerinin e, beylerine karşı olumsuz tavırları e, olduğunu, kıskançlıktan dolayı olumsuz tavırları olduğunu görüyoruz. Örneğin Dirse Han oğlu Boğaçan hikayesinde Dirse Han'ın e, kırk yiğidi e, Boğaçan'ın babasını, babasının Boğaçan'a taht ve yer vermesinden dolayı bir takım kıskançlığa girer ve e, Boğaçan'la annesi arasında bir dedikodu yaratarak baba ve oğlu birbirine düşürür. Yine e, aynı şekilde e, bu olumsuzlukların kör, bazı Köroğlu e, anlatmalarında da çok fazla ayrılmadan geçtiğini e, söyleyebiliriz. E, bunların haricinde e, bazı beylerin, örneğin Emren Bey'in e, kırk yiğidinden değil üç yüz yiğidinden bahsedilir. E, yine aynı şekilde Kantıralı boyunda bu mahiyet altı yüz kişiye çıkar. E, tabii sadece e, olumlu alplar üzerinden değil, e, kafir beylerinin de e, bu seçme süvarilere sahip olduğunu e, görmekteyiz ki bu destanlarda e, açıkça ifade edilir. Ancak kırk yiğitler e, sevdikleri zaman, e, beyler kırk yiğitlerini sevdikleri zaman gerektiğinde onlar için ölebileceklerini, e, onlar için her türlü fedakarlığa gidebileceklerini karşılıklı olarak e, Dede Korkut boylarında görüyoruz. E, bunu özellikle Uruz ve Kazan Bey'in oğlu Uruz'un "Beri gelin kırk yoldaşım, size kurban olsun benim başım" şeklinde ifade ederken Kanturalı'da yine benzer bir ifade kullanılır. Hatta bazı hikayelerde kırk yiğidin tümü e, beyleri için tamamen te- şehit olur e, ve bu şekilde E, birbirlerine olan sadakat, sadakatleri e, gösterilmiş olur. Yine Ebu Gazi Bahadır Han'ın Şecere-i Telaküme ve benzeri anlatımlarla Şecere-i Türk e, eserinde de nöker ifadesinin, e, Uzun Köprü rivayetindeki Oğuz Kağan e, anlatmasının ve Anadolu e, Oğuznamesi'nde de yine e, bizzat nöker ifadesiyle kullanılan e, ve bilhassa savaşçılık özelliği, e, fedakarlık özellikleri ortaya e, çıkarak e, ortaya çıkarılan süvarilerden, savaşçı askerlerden e, bahsedebiliriz. E, biz tabii bu e, yaptığımız e, destanlar çerçevesinde yaptığımız yorumları e, sadece nöker kavramı ile ilgili yorumları sadece e, kuru bir hizmetçi ya da e, her daim yanında olan savaşçı olarak e, sınırlandırmak istemedik. Ve bunu üç e, bölüme ayırdık. E, birinci ve en e, geniş bölüm e, Moğolca Nutuk ya da Türkçe Yurtluk adı verilen e, beylerin ve m, hanların e, kendi altlarında bulundukları e, mahiyetindeki kişilere genel toprak dağıtımı ve o coğrafyanın ekonomik, siyasal ve askeri varlığını sağlayan kişilerin e, kişileri biz aynı zamanda nöker olarak e, tanımladık. Bunun haricinde hanlar, beyler, e, beylerbeyi, bey, beyoğulların özel ve en yakın silahlı fedaileri, e, o akınlara ve Dede Korkut'ta da özellikle görüyoruz, avlara e, katılan, genel ordu yapısından ayrı özel bir zümre halinde karşımıza çıkan bir nöker grubuyla karşılaşıyoruz ve en dar anlamıyla e, kahramanların şahsi yani otağı içi e, hizmetlerini gören bir nöker e, kurumundan e, bahsedebiliriz. E, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, ben de çok e, teşekkür ederim. E, ben e, kısaca iki şey söylemek istiyordum. Dediğiniz gibi nöker Moğolcadan alıntı bir kelime.
Evet hocam.
E, zaten Türkçe'de ne ile başlayan kelime yok. Yani ne ile başlaması Moğolcadan alındığını gösteriyor. Anda kelimesi de Moğolcadan. Yalnız Türkçe'de anlamı bir dereceye kadar e, nökere e, tekabül eden sadıç sözcüğü var.
Evet. Ama Sadıç'ta e, en azından e, baktığımız destanlar açısından e, bu muharip sınıf olma e, özelliğini göremediğimiz için e, onu he, ondan bahsetmiyoruz hocam.
Evet, evet bir dereceye kadar. Evet.
Haklısın.
Evet, bir de başka bir şey söyleyeceğim. Ee, siz de başkaları da Uygurca Oğuz Kağan Destanı dedi.
Anladım.
Aslında e, o metin e, Uygur alfabesiyle yazılmış bir metin.
Pardon. Pardon. Evet.
Dil bakımından e, geç bir Çağatayca e, ve hatta e, imla bakımından e, Moğolca'ya, e, Moğolca imlası ile yazılmış çünkü yumuşak G gibi bir şey var.
Uygur harfi. Doğru, haklısınız hocam. Uygur harfi, evet.
Yani G'ler birbirleri arasında yazılıyor.
Uygur harfli Oğuz Kağan destanı daha doğrudur.
Yani Uygur harfle e, ve Şahruh zamanında yine Çağatayca metinler var, e, Uygur harfleriyle yazılan.
İnternet bankalarından ödüyorum. Evet.
Yani o bakımdan, dil bakımından Uygurca değil o metin.
Yok.
Evet. Çok teşekkür ederim. Başka?
Niçin?
Ee, bu nöker sözü ne zaman girmiş Türkçe'ye? Kaçıncı yüzyılda?
Yok zaten yok, nefesin ücreti geliyor.
Bunu saptayabildiniz mi?
Nöker sözü kaçıncı yüzyılda yaklaşık olarak Moğolcadan girmiş ama çünkü daha sonra da, da değişik anlamlar kazanmış.
Hesaplarıma. Yok, yok istemiyorum.
Bu bakımdan acaba.
Onunla ilgili herhangi bir tespit yapmadım hocam.
Peki, teşekkür ederim.
Evet, Nehçü Feradis'te var. Nehçü Feradis'te var.
Evet, buradan bilgi aldık.
Ha.
Nehçü Feradis'te.
Ne, Nehçü Feradis'te var.
Efendim?
Nehçü Feradis'te var efendim.
Hmm, on dört.
İlk olarak o zaman herhalde.
on dört, on dörtten biraz önce girerdi. Ha, girmiş yani.
Anadolu ağızlarında da var nöker Kars'ta.
Var da hocam hani giriş
Yaşıyor. Ha, o anlamda.
Yani ben burada geçtiği mesela eserleri belirttim.
tarihi.
Şöyle söyleyeyim. Moğolların gizli tarihi zaten şey. Et-Tufetü Zekiye Fillugat Türkiye'de de var. Tir, e,
E, o da daha
Hı hı.
bu
erken aslında.
Evet.
şekilde geçiyor. Tarihi Cihan Guşa'da, Bezmü Rezm'de, Garipname'de, Babür'ün hatıratında da aynı şekilde nöker ifadesi var. Tevarihi Ali Osman kitabı Dede Korkut zaten var. Fütühü Şam tercümesi ve Aşık Paşazade tarihi. Bunlar biraz daha geç dönem tabii. Bunlar da nöker ifadesi geçiyor.
Evet, buyurun siz.
Ben Ayhan Bey'e e, soracağım. E, nökerlik kurumu kadınlarda kırk ince belli kız olarak yardımcı olarak geçerken Anadolu'da da Bacıyan Rum olarak devam ediyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Değil mi? Yani bu da hala devam eden bir gelenek.
Evet.
Onu eklemek istedim.
Bacıyan mı dediniz?
Onu pek bilemiyorum.
E,
Ben Gaziyanlardan bahsettim
Bacıyan, Gaziyanlar,
Gaziantep.
ama e,
Gazi.
Ya.
Bacıyan, evet.
savaşçı muharip sınıf olarak haklısınız. Bacıyan Rumlar da var. Ama dediğim gibi e, evet doğru, doğrudan e, bu destanlar üzerine yaptığım için e, ondan ayrıca bahsetmedim.
Siz destanlar çevirisini incelediğiniz için ben sadece eklemek istedim. Evet.
Çünkü genel olarak e, Burla Hatun örneğini verdim mesela.
Teşekkür
Orada bir muharip sınıf olarak değil, işte Burla Hatun'un e, ev içi özel işlerini gören
Yardımcı o
Hizmetlerini gören.
nöker olarak belirttim.
yardımcı kahraman.
Hı hı.
Ee, yalnız burada bir evet, arkadaşım.
Evet. Yani e, nöker kelimesi nöger şeklinde e, miladi on üçüncü yüzyılda e, Kumanca'dan Macarca'ya geçmiş. E, demek ki e, bu zamanlarda artık e, Türk dillerinde de e, kullanılmalı, yani genel olarak kullanılmalıydı. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, buyurun efendim.
Bu kelimenin, yani nöker kelimesinin Türkçedeki
Yani, evet.
e, bu nöker kelimesinin Türkçedeki kullanımını ben soracaktım. Kimler için kullanılıyordu? Mesela ben söyleyeyim, sonra siz cevabınızı verin. E, kendi milletinden olan insanlar için mi? Yoksa devşirmeler için mi? Yoksa ki e, Hakan'ın e, aldığı topraklardaki beyzadeler veya əsilzadələr üçün mü? Yoksa ki onun hakimiyyətini kabul edənlər üçün mü? Kimlər üçün nökər denilirdi? Çünki Oğuz Xağanda böylədir mesela.
Kendi
El gününə, el günü kendi şeyini kastetmiş olur.
Evet.
Bir de nökərlərinə e, fərman yolladı diyor.
Bu fermanı hem nökerlerine el günü ayrı, nökerler de ayrı. El gün zaten oradaki herkesi kastediyor. Eğer nökerler el gün içerisindeydirlerse o zaman bunu yeniden bir de gündeme getirmenin ne anlamı var? Kimleri kastediyordu mesela Türkçe metinlerde?
Türkçe metinlerde en azından burada e, takip edebildiğimiz şekilde e, bir yabancı ülke ya da yabancı mil etnik e, unsurdan en azından benim görebildiğim, takip edebildiğim kadar e, yok.
Nöker.
Ama mesela Halil İnalcık'ın Osman Bey'in e, nökerlerinden bahsederken e, ilk dönem için e, Köse Mihal bir Tekfur Bey'dir, Hristiyandır. Daha sonra İslamiyet'i seçmiştir vesaire. E, onun haricinde Dede Korkut'ta olsun, e, Uygur harfli Oğuz Kağan'ı zaten siz söylediniz. Reşidettin'de olsun e, bir etnik bildirim en azından ben göremedim hocam. Kendi mahiyetinde ya da kendi beyliğinde, boyunda bir...
Tamam, teşekkür.
Ama inak kelimesi belki belirleyici olabilir. İnak olabilmesi için çok yakınında olması.
İnak zaten Beyre'ye de diyorlardı.
İnak,
O
Evet.
evet, evet.
Beyrek ile kendi Oğuz'uydu.
Evet, Beyrek için kullanıyorum.
O inaklık başka. O, o başka bir kurumdur.
Başka bir.
Nökerlik başka bir kurum. Tamam.
Onun haricinde bir şey ekleyebilir miyim hocam? Ee, Köroğlu'nun anlatmalarında da yararlandım. Her ne kadar e, zaman darlığı nedeniyle burada ifade edemedim. E, tabii diğer Karluk ve Kıpçak grubu destanlarında da büyük ihtimalle e, destanların mahiyeti açısından bu kurumun ben yaşadığına inanıyorum. E, ancak asıl çalışma alanı olan Sibirya Türk destanları, özellikle Hakas destanlarıyla konu haricinde olduğu için çok fazla karşılaştırma gereği duymadım ama şimdi hemen söyleyeyim. E, bu kurumun e, neredeyse yok denecek kadar az olduğunu görüyoruz. E, kahraman e, her ne kadar olağanüstü yardımcılara, e, orta dünyada, e, üst dünyadan olsun e, olağanüstü yardımcılara sahip. Ancak sonuçta e, öyle ya da böyle her şey kahramanda bitiyor. E, ve bir kurum olarak her daim kahramanın, merkezi kahramanın yanında olan bir e, muharip sınıftan bahsetmiyoruz. E, bunu ben biraz da şeye bağlıyorum. Yani Oğuz Kağan Des, Oğuznameler diyelim genel adıyla destani mahiyetteki e, Oğuz anlatmalarındaki devlet yapısının sağlamlığı e, aynı zamanda bu kurumun da e, ortaya çıkmasını ve sağlam bir şekilde yer etmesini sağlıyor. Tabii Sibirya boylarında, Sibirya boylarının Türk e, destanlarında bu sağlam yapı, devlet yapısını çok fazla görmüyoruz. En fazla e, yılkıların kaçırılmasından dolayı e, hanların, beylerin birbiri üzerine akınlar e, düzenlemesi, alt dünya varlıkları taifesiyle altların mücadelesi ve en fazla Moğol hanlarıyla e, bir mücadeleden.
Sibirya destanlarında birazcık daha fazlaca şey vardır. Efsanevi, mitolojik unsurlar var.
Evet var, evet, evet hocam.
Öbürü daha gerçekçi.
Olağanüstü ha, yardımcı kahraman, evet, yardımcı kahramanlar var ama onlarda sürekli olarak bir sürekliliği olmadığını e, tespit edebiliriz.
Olağanüstü, olağanüstülükler var.
Ama bunlar sürekli devam eden bir kurum olarak karşımıza çıkıyor.
Yani arkaik destan tipidir onlar.
Evet.
Sibirya halklarındadır.
Evet.
Yani fantastik, fantastik e, masalsı şeyleri var.
Biraz farklı yani. Yok, fantastik demeyelim, biraz arkaiklik var.
Tarihi metin.
O da e, destanın yapısıyla bağlıdır. Çünkü bir Oğuz Kağan'la veya Köroğlu'yla bir mesela diyelim ki Ersogotoğ farklıdır veya e, Elley destanı yani farklı bir yapıya sahiptir.
Aynı.
Evet, size de bu, hepinize de bu ilginç tartışma için teşekkür etmek istiyorum.
Aynı.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, oturum bitmiştir. Teşekkür ederim.